Trabzonspor'a Bakış YouTube kanalına hoş geldiniz. Değerli izleyenlerimiz, bugün çok özel bir gün. Bugün çok güzel bir gün. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın yüzüncü yıl dönümünü kutluyoruz. Tabii böylesi güzel bir günde yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde temelleri atılan ve kurulan Türkiye Cumhuriyeti bugün artık yüz yıllık bir çınar haline geldi. İnşallah Türkiye Cumhuriyeti bundan sonra da sonsuza dek E, ayakta kalacak ve bu zamana kadar ve bundan önceki geçmişimizde olduğu gibi yine mazlumların yanında yer alacak, yine zalimlere karşı duracak diye ümit ediyoruz. Evet, Cumhuriyet Bayramı'nın olduğu bir günde Trabzonspor'un da Trabzonspor'a gönül verenleri bu bayram gününde mutlu etmesi hepimizin ortak gayesiydi. Ancak Trabzonspor sezon başından bu yana olduğu gibi yine e, futbol olarak da sahada yoktu. Skor olarak da beklentileri karşılayamadı ve ilk kez Trabzonspor ligde berabere kaldı. Ve Karagümrük karşısında gol atılmayan ilk defa bir maç oldu Trabzonspor'un bu sezonki performansı anlamında. Evet, Trabzonspor'un futbolunu değerlendirmeye geçersek, e, Trabzonspor'un aslında futbolunda değerlendirilecek çok da bir şey yok. Yani Trabzonspor'un yani hani Bjelica döneminde eleştirdiğimiz detaylar neyse bugünkü karşılaşmada da aynı şeyi söylemek durumundayız. Tabii Alanyaspor maçında da hani belki Bjelica döneminin bir tık üzerinde bir futbol vardı ve galibiyete ulaşılmıştı. Ama bugün e, Trabzonspor maçı isabetli şut çekemeden tamamladı. Bu Trabzonspor adına üzüntü verici. Ben size daha önceki videolarda söylemiştim, anlatmıştım. Demiştim ki yani Trabzonspor takımı çok gol atıyor ama bu sizi şaşırtmasın. Bu Trabzonspor'un hücum gücünün üretkenliğinden kaynaklı bir değil. Bir şey değil. Yani bu süreklilik arz edebilecek bir durum değil. Bunu son maçlarda daha net bir şekilde Adana Demirspor maçında, Alanya maçında ve Karagümrük maçında görebiliyoruz. Evet, üç maçta Trabzonspor sadece bir gol attı. Ee, bu kadar hücum gücünün güçlü olduğu ifade edilen bir takım. Tabii Trabzonspor'un şanssızlıkları da var. Ama ne olursa olsun Trabzonspor takımı Karagümrük gibi bir takımla mücadele ederken maçı isabetli şut atmadan bitirememesi lazım. Bunu başardı Trabzonspor. Trabzonspor e, rakip ceza sahasının içerisinde yeteri kadar topla buluşamadı. Trabzonspor organize, doğru düzgün organize bir atak yapamadı. E, Trabzonspor orta sahada E, hücum pası yapamadı. Trabzonspor savunmadan oyun kuramadı. E, Trabzonspor bugün ne yaptı? Uğurcan Çakır'ın kalesinde iyi olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında hani hangi oyuncu çok iyi oynadı, hangi oyuncu beklentilerin üzerinde oldu derseniz bana göre hiçbirisi. Belki hani Mehmet Can Aydın gayretiyle belki bunların içerisinde sayılabilir ama futbolcu bazlı değerlendirdiğimiz zaman bir kere Baniya bugünkü maçta, yani bundan önceki maçlarda da öyleydi ama yani bir oyuncu bu kadar mı ayakları kötü olur? Yani bu kadar mı pas atama, atma özelliğin olmayan bir futbolcu olabilir ya? Tamam, birinci atakta birinci adam olarak oyun kesicilikte iyisiniz. Bir, bir hamlenizi iyi yapıyorsun ama ikinci hamle zaten yok. Yani Denswil bugün çok kötüydü. Yani Trabzonspor savunmadan hiçbir oyun kuramadı ya. Hiçbir oyun kuramadı. Ee, Eren gayretliydi. Hani ga- gayretli olanları şöyle algılanmasın. Gayretliydi ama çok iyi değil. Gayretliydi. Mücadele etmeye çalıştı. Ee, Batista Mendy yani o da standardının altındaydı bugün. Ee, ama hani onun da gayretli olduğunu söyleyebiliriz. Berat kötüydü. Yani Berat kötüydü derken şu anlamda kötüydü. Yani biz Berat'tan biraz pas oyunu yapmasını bekliyoruz. Yani e, evet dikine çok pas atamıyor ama yani oyunu rahatlatacak paslar atmasını bekliyoruz. İşte e, Berat Bania'ya, Bania Denswil'e, Denswil Uğurcan'a, Uğurcan uzun vuruyor. E, ya da e, tersten çevirelim. Uğurcan Denswil'e, Denswil Bania'ya, e, Bania Berat'a, Berat Uğurcan'a. Yani böyle bir kördüğüm var. Yani maçın geneli zaten böyle bir kördüğümdü. Ee, onun dışında hani e, Fontas'ı hep söyledik yani bu oyuncuyu biraz değerlendirse hoca falan diye. Bugün değerlendirdi. O da kullanamadı şansını. Yani o da iyi değildi. Trezeguet e, ısınma hareketleri sırasında bileğinde ağrı hissettiği için kadrodan çıkartıldı. E, Edin Visca, hani birçok insan Edin Visca'yı eleştiriyor ama ben Edin Visca'nın gayretini takdir ediyorum. Yani mücadele ediyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor, hücumda bir şeyler üretmeye çalışıyor. Oyun zekası zaten üst seviyede ama e, o oyun zekasının ayaklara e, eskisi kadar hükmedemediği de bir e, gerçek ama yani bu Trabzonspor içerisinde e, Edin Visca'nın mücadelesini bir yere koymak lazım. Abdülkadir Ömür evet çok iyi mücadele ediyor, çok iyi koşuyor, zaman zaman savunmaya inanılmaz destek veriyor. Ama on numara pozisyonda oynayan Abdülkadir'in ne geçen maçta ne bu maçta ceza sahasının içerisinde topla buluşamaması da ayrı bir sıkıntı. Yani on numara dediğiniz kişi e, forvetin destekleyicisi, forvete yakın gol atabilecek bir oyuncu olarak gözükür ama Abdülkadir Ömür ceza sahasının içinde bile buluşamadı. E, Fontas'ı söyledik, şansını kullanamadı. E, Yani Onuachu'ya da bir şey diyemiyorum. Yani oyuncu orta sahada topla buluşuyor. Orta, orta yapıyor. Ya Onuachu'nun kafasına top gelmiyor ki. Yani Trabzonspor'un kanatları çalışmıyor. Kanat çalışmıyor, göbek çalışmıyor, orta saha çalışmıyor. Trabzonspor'da oyun namına hiçbir şey olmadığını söyleyelim. Yani bu şartlar altında Trabzonspor nasıl kazanabilir? Kazanabilir. Nasıl kazanabilir? Ya oyuncular, yetenekli oyuncuların gayretleriyle, bireysel, bireysel çalışmalarıyla, bireysel hücum organizasyonlarıyla ve rakibin hatasıyla beraber kazanabilir ama bu maçta böyle bir durum ortaya çıkmadı. Ve e, Trabzonspor'un e, bu sezonki genel görüntüsü devam ediyor. Tabii bunu Uğurcan, şey Abdullah Avcı'ya yazmak da doğru değil. Hoca geleli daha iki hafta oldu. Takımı tanıyacak. Gerçi e, ilk on birde oynayan oyuncuların büyük kısmı yedi tanesi e, zaten e, Abdullah Avcı'nın eski öğrencileriydi. Özür diliyorum. yedi tanesi geçen maçtaydı. Bu maçta altı tanesi e, Abdullah Avcı'nın daha önceden çalıştığı oyunculardı. Yani sonuç olarak hani e, Trabzonspor'a hoca geldi, bir değişim, bir sinerji olması gerekiyor. Bakın o sinerji dahi olma, oluşmadı. Yani o kadar e, hantallaşmış bir durum var ki. Bakın hocanın gelişine rağmen Trabzonspor'un futbolunda öyle gözüken, enerjisinde öyle gözüken bir artış da olmadı. Ee, inşallah bundan sonraki haftalarda olur. Şimdi önümüzde Fenerbahçe maçı var. Fenerbahçe maçına bakalım ne olacak ama şunu söylememiz lazım. Bu sezon Trabzonspor öyle gözüküyor ki e, taraftarlarına böyle rahat, keyifli çok maç izlettiremeyecek. Yani e, evet, kazanacağı maçlar bayağı olacaktır ama yani böyle hani arkamıza yaslanıp ah ne, ne pozisyon oldu, ne gol oldu, e, ne futbol oynandı diyebileceğimiz maç sayısı çok olmayacakmış gibi bir görüntü var. Sonuç olarak e, Trabzonspor iki sezon önce şampiyon oldu. Bu sezon şampiyon da olmasın sorun değil ama taraftar ve bizler Trabzonspor'dan mücadele bekliyoruz. Gayret bekliyoruz. E, onu onu göremiyoruz. Onu görememenin üzüntüsü. O yüzden ben az önce söyledim. Gayretliydi, gayretliydi, şu gayretliydi, bu gayretliydi. İşte gayretli olan oyuncuların performansı bile bizim için önemli. Çünkü biz bundan sonra Trabzonspor'dan onu bekliyoruz. Yani gayret ettiğini, mücadele ettiğini, terini son damlasına kadar akıttığını görmek istiyoruz. Bunu yapan oyuncular vardı ama büyük bölümü Trabzonspor'da bir umursamazlık, bir vurdum duymazlık, bir tatil modu, artık ne derseniz deyin. Yani inanılmaz bir durum var. Hani Abdullah Avcı giderken e, bir hastalık var. Bunu teşhis edemedik, çözemedik. Farklı varyasyonlar denedik, olmadı dedi. Basın toplantısında bu kendisine sorulduğunda ben hani ortam olarak söylemedim bunu. Oyun şek oyun anlamında söyledim demişti. Oyun o günkü oyunla bugünkü oyun arasında çok fazla bir fark yok. O gün de oyun kötüydü, bugün de oyun kötü. Ama Abdullah Avcı yeni geldiği için hani biraz daha zaman vermek lazım. Bugünden Abdullah Avcı'nın e, Oyunu düzeltemediğini söylemek doğru olmaz ama şunu düzeltmesini beklerim. Yani ben şahsen ve taraftarlar da öyle düşünüyor. Ya enerji verecek, enerji, enerji. Yani o oyuncular azimle mücadele edecek. O azim yok. Yani e, veteranlar takımı gibi oynuyor Trabzonspor. Maalesef öyle oynuyor. Bu kadar ağır oynayan, bu kadar yavaş oynayan, yani hızlı hücuma çıkabileceği noktada yine geri dönen, geri pas yapan, rakibin savunmasının oturmasını bekleyen bir Trabzonspor var ya. Ya bu kadar olmaz. Bir heyecan verin taraftara. Ama böyle bir şey yok. İnşallah bundan sonraki haftalarda Trabzonspor bizim bu yaptığımız yorumları tersine çevirtecek bir performans ortaya koyar. Ha, Trabzonspor'un kadrosu bunu yapar mı? Yapar. Ama bunu yaptırabilecek irade işi zor iş gibi gözüküyor. Yani ya bu alışılagelmiş yapı, bu sistem. Yani oyuncu oyuna giriyor Bardi, ya beş dakika sonra önündeki topu tutamıyor. Yani nasıl bir fizik durumları var, nasıl bir mental durumları var. Yani sanki gece hiçbirisi uyumamış. Yani hepsi uykusuz çıktılar, yorgun çıktılar, bitkin çıktılar da hani koşamıyorlar, mücadele edemiyorlar vesaire. Yani artık bakalım bundan sonrası ne olacak. Bu arada bir hatırlatma yapalım. Ee, tabii bugün başlıyor. Ahmet Suat Özyazıcı, Trabzonspor'un efsane teknik direktörü Ahmet Suat Özyazıcı'nın anısına Ortahisar Belediyesi'nin öncülüğünde e, bir e, program yapılıyor. Efsa-, e, Efsanelerle Yeniden diye. Bunu hemen hemen her yıl yapılıyor. Bu yıl da yapılıyor. Bugün başlıyor maçlar. Yani pazar günü başlıyor. Ancak üçüncülük ve final maçı yarın akşam yapılıyor. Beşirli Çok Amaçlı Salon'da yarın akşam üçüncülük maçı yedide, birincilik şampiyonluk maçı sekiz buçukta olacak. Ee, izleyebilenler e, lütfen e, Beşir'deki Çok Amaçlı Salon'a gitsinler. Trabzonspor'un geçmişinde e, görev almış olan futbolcuların e, kendi aralarında yapacakları maçı izlesinler. Gidemeyenler de akşamleyin Çay T V'de e, bu e, programı izlesinler, bu maçları izlesinler. Bu maçların ardından da Trabzonspor'a Bakış e, programı yayınlanacak Çay T V'de. Orada da biz olacağız. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepinize mutlu, huzurlu, sağlıklı, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.